Komşu ilimizin milletvekili, Antalya'ya takviyeye gelen çok değerli milletvekilimiz Sayın Ramazan Kerim Özkan, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, çok değerli Konyaaltı Belediye Başkanım, İl Genel Meclisi Başkanım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli Elmalı hemşerilerim, hepinizi ben de en içten saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Böyle bir kalabalıkla karşılaştığımız için memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Elbette ki yerel yönetimler seçiminden önce bu denli kalabalıkların çok önemli mesajları olur. Elmalı'nın mesajı da şu: Elmalı Cumhuriyet tarihinde ilk defa Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanlığı seçmeye kararlı gözüküyor.
Evet, kararlıyız.
Onun için siz değerli Elmalı hemşerilerime, Akçay'dan, Yuva'dan, Elmalı'nın tüm köylerinden gelen değerli hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Değerli hemşerilerim, Türk siyasetinin en iyi hatiplerinden bir tanesi olan Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muharrem İnce'nin önünde konuşma yapmak inanın çok zor. Onu heyecanla beklediğinizi biliyorum. Onun için sözlerimi çok uzatmayacağım. Ama sizlerin önünde bir teşekkür borçluyum. O teşekkür borcumu ödemek istiyorum. Ankara'ya ilçe başkanımızla ve Mehmet Bey'le belediye başkan adayımızla gittik. Ve dedim ki Sayın Grup Başkan Vekilim, bana bir sözünüz vardı. Antalya'ya gelecektiniz. İşte o sözümü ben Elmalı için kullanmak istiyorum dedim. O da memnuniyetle geleceğini söyledi. Hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum kendisine. Değerli hemşerilerim, bu önümüzdeki yerel yönetimler seçimi rutin belediyecilik hizmetlerinin yarıştığı bir seçimin ötesine geçmiştir. Bu seçim 10 yılı aşkın süredir bu ülkeyi ayrıştıran, bölünmenin eşiğine getiren, insanların ayrışmasından, kutuplaşmasından taban bulma arayışı içerisine giren bir anlayışın bu ülkede egemen olması ya da süpürülüp atılması anlamına geliyor. O anlamda bu yerel yönetimler seçimi hepimizin yurttaşlık bilinciyle sandık başına giderek oy kullanarak Türkiye'nin kaderinin değiştirilmesine vesile olacak seçim olarak görüyoruz. Bakın bunlar 10 yılı aşkın süredir komşuyu komşuya düşürdü. Etnik kimlik, inanç ayrılıklarını bu ülkede derinleştirdi. Bunlar gelene kadar 30 kusur tane etnik kökenin bu ülkede yaşadığını bizler bilmiyorduk. İhtiyaç da duymuyorduk. Bu ülkede doğusunda, batısında, güneyinde, kuzeyinde yaşayan Allah'ın yarattığı herkes bizim için kutsaldır, başımızın tacıdır. Bakın Bakın bunlar şöyle diyor. Diyor ki sen şu etnik kimliktensin. Dolayısıyla diğer etnik kimlikten olanlarla uzlaşırsan senin kültürün erozyona uğrar diyor. Dönem dönem aşama aşama 1000 yıldır birlikte yaşayan etle tırnak gibi Kürt ve Türk halklarını sanki iki ayrı milletmiş gibi insanlara gösteriyorlar. Ülkemiz bölünmenin eşiğine geldi. Şu veya bu nedenle Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Elmalı'da da hemşerilerimiz AKP'ye oy vermiş olabilir. Kendilerince bir haklı gerekçeleri vardır elbette ki. Allah korkusu var demiştir, yeni bir yüz demiştir, bir de bunları deneyiverelim demiştir. Ama bu 10 yılı aşkın sürede bunları tanıma fırsatını hep beraber yakaladık. Biz onlara niye oy verdiniz diye sorgulamayı doğru bulmuyoruz. Biz Allah inancı olan insanın komşusuyla komşuyu birbirine düşürmekten medet ummaması gerektiğini düşünüyoruz. Bizler bu ülkede Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle hep beraber kardeşçe al bayrağın altında yaşamak istiyoruz. Onun için geldikleri günden beri kendi vatandaşlarına müşteri gibi gören bir anlayış var. 2B konusunda Antalya'da çok ciddi mağduriyet yaşandı biliyorsunuz. Elmalı'da da var. İnsanların atasından babasından kalan topraklarını onları müşteri gibi görerek fahiş fiyatlarla onlara tekrar satmaya kalkıyorlar. Benim Elmalılı çiftçim çocuğuna bakar gibi gece gündüz elmasını bakıyor, bu diyor, ilaçlıyor, yetiştiriyor ama karşılığını alamıyor. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi sizin satamadığınız, çürüttüğünüz, depolarda beklettiğiniz elmanın takipçisidir, sahibidir. Bu anlayışa karşı, insanları bölen, parçalayan anlayışa karşı tek bir kale var, zapt edilmeyen bir tek kale var, o da Cumhuriyet Halk Partisi. Sayın Genel Başkanımız önderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi her kesimden destek almaya devam ediyor. Antalya'da da çok önemli aşama kaydettik. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar Cumhuriyet Halk Partisi bütün ilçelerde iddialıdır. Bakın şunu söylemiştim. Demiştim ki Anadolu coğrafyasında Oyu alınamayacak hiç kimse yoktur. Biz bunların yaptığı gibi insanları milli bayramcılar, dini bayramcılar diye ayırmıyoruz. Biz birisini tercih etmek mecburiyetinde değiliz. Dini bayramlarda, milli bayramlarda bizim için kutsaldır, başımızın tacıdır. Onun için Anadolu coğrafyasında herkesin oyuna talibiz. Kimseyi efendim başörtülü, başörtüsüz, şu inanca mensup, bu inanca mensup diye ayırmıyoruz. Allah'ın yarattığı herkesi başımızın tacı yapıyoruz. Onların hepsinin inancının gereğini yerine getirebilmesinin garantörünün de devlet olması gerektiğine inanıyoruz. O anlamda Antalya'da Muratpaşa'yı, Konyaaltı'nı, Manavgat'ı almak başarı değil. Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi Elmalı'yı alacak. Antalya'da Kepez'i alacak, Kumluca'yı alacak. Cumhuriyet tarihinde hiç alamadığı yerleri alacak. Neden alacak biliyor musunuz? Çünkü Türk milletini bir defa bilemediniz, iki defa kandırırsınız. Türk milletinin gözü açıldı. Türk milletinin kırmızı çizgileri vardır. Onları kandırabilirsiniz ama Türk milleti bayrağına dokundurmaz. Diline dokundurmaz. Bunlar gelene kadar bu ülkede yıllarca sağ iktidarlar görev yaptı. Ama hiçbirisinin zamanında ülkenin bölünmez bütünlüğü tartışılmadı. Bayrağı tartışılmadı. Güzel Türkçemize yeni harfler ekleme gereği duyulmadı. İşte geldiğimiz noktada daha önceden hangi partiye oy vermiş olursa olsun, hangi inanca, hangi etnik kökene sahip olursa olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısı da kalbi de size açıktır, başımızın tacısınız. Onun için Antalya'da ve Türkiye'de şu veya bu nedenle efendim ben belediye başkanına kızdım, efendim ben milletvekiline kızdım, şunu beğenmedim, bunu beğenmedim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyeceğim deme şansı kimsenin yoktur. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkedeki onlarca siyasi partiden bir tanesi değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Orta Doğu'da Müslüman coğrafyasındaki aydınlanma felsefesinin adıdır. Onun için ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyeceğim demek, aydınlığa sırtımı döneceğim demektir. Küçük hesapların peşinde koşulmayacak. Bu ülkede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde Ulusal Kurtuluş Savaşı verildi. Şimdiki Ulusal Kurtuluş Savaşı da AKP'ye ve dışarıdaki işbirlikçilerine karşı verilecek. Bunun için herkese ihtiyacımız var.
Gelelim Elmalı'ya. Elmalı inancın, kültürün, ilmin merkezidir. Hamdi Yazırları çıkarmıştır. Abdal Musaları çıkarmıştır. Hümanizmin, insan felsefesinin başkentidir, ilmin merkezidir. Onun için Elmalılar sadece Elmalılar değil, tüm Antalyalılar olarak biz Elmalı'yla gurur duymuşuzdur. Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahında coşan da bizim, Mevlana'nın çağrısına koşan da bizim. Hep beraber el ele, el ele Elmalı'da Mehmet Tufan arkadaşımızı belediye başkanı yapacağız. Son sözüm şu. Efendim eskiden derlerdi ki belediye başkanı iktidar partisinden olsun, daha fazla yatırım gelsin. Bu anlayış artık değerini kaybetti. Büyükşehir yasasıyla beraber Büyükşehir Belediyesi hangi partidense ilçe belediyesi de o partiden olursa bu bir avantajdır. Bizden olmazsa biz ona hizmet etmeyiz demiyoruz bazıları gibi. Ama Antalya kararlıdır. Anketlerde çıkan sonuç şudur ki Antalya Cumhuriyet Halk Partisi ile yoluna devam ediyor. İnşallah, İnşallah Elmalı'da da Mehmet Tufan kardeşimizi belediye başkanı yapacağız hep beraber el birliğiyle Elmalı'mızı layık olduğu yere hep beraber getireceğiz. Mehmet Tufan arkadaşımızı sizlere emanet ediyoruz. Sizi de Allah'a emanet ediyoruz. Saygılar.